Selamun aleyküm. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin. Meded ya Resulallah, meded ya Sadat Ashab-ı Resulallah, meded ya Meşayih Destur, Mawlana Şeyh Allah Faiz Hasan Şeyh Muhammed Khan meded. Tarikatuna suhbe vel hayru fil cemiyye. Bismillahirrahmanirrahim. İnna Allaha ma'allezine ittekav vellezine hum muhsinun. Sadakallahul azim. Allah Azze ve Celle Allah'tan, Allah Azze ve Celle'den korkandan, ihsan edenlerle beraberdir diyor. Allah Azze ve Celle en başka korkulacak şey yok. Allah Azze ve Celle korkmak demek onun istediğini yapmaktır. Çünkü onun istemediğini yaparsan o vakit batbahsın, işlerin zahirde yürüse bile ahiret işin durmuş olur. Sana günahlar yazılmış olur. Onun için Allah'tan korkmak e, mümin için lazım olan şeydir. Bir baş, Allah'tan kork, insanlar artık zamanda Allah'tan korkan çok azdır. Allah'tan korku, korkmayınca ne oluyor? Allah'tan korkmayınca her şeyden korkuyor insan. Korkulmayacak şeyden korkuyorlar. Korkacağınız emin emir olan şeyden, Allah Azze ve Celle'den korkmuyorlar. Kabadayılık yapıyorlar. Biz tanımayız, etmeyiz diye. Ama öyle yapınca da her şeyden korkuyorlar. Hiçbir şeyden emin değiller. Hiçbir şeyden memnun değiller. Şimdi ne olacak, ne, ne oldu, ne olacak filan. Öyle olunca Teslimiyet de gitmiş oluyor. Hiçbir şey onları e, korkularından emine ol, edemiyor, yani korkularından kurtaramıyor. Bu zamanın insanlarıdır. Çoğu insanın bu korkudan dolayı hiçbir bazıları evden çıkmıyor, bazıları e, ne yapacağını şaşırmış ne diye. Halbuki e, çare Allah Azze ve Celle önlerine koymuş. Allah'tan korkun. Allah'tan korkarsanız kimseden korkmazsınız. Ne kimseden korkarsınız, ne hiçbir şeyden korkarsınız. Bu bana böyle yapacak, bu benim işim olacak, bu ne gideceğim yer, okuyacağım imtihandı, şuydu, buydu filan. Onlardan hiçbir şeyden korkmazsınız ki Allah Azze ve Celle'nin istediği oluyor diye. Öteki türlü her şeyden daha evden dışarı adım atmadan korkmaya başlıyor. Evin içinde korkuyor. Her yürüdüğü adımda korkusu var. Onun için Allah'la beraber olun, Allah'la Allah'la beraber olan korkmaz. İnna Allah ma'allezine tekav diyor. Allah ondan korkanla beraberdir diyor Allah Azze ve Celle. Allah seninle beraber olduktan sonra neye korkacaksın? Korkacak bir şey kalmıyor artık. Allah bizi ondan korkanlardan eylesin ki e, bilelim, e, hata yapmayalım, kusur yapmayalım, günah yapmayalım inşallah. Ve minallahu tevfik. El Fatiha.